Dün tabii flash gelişmeler oldu. Uzun zamandır konuşuyorduk ekrandan barajların düşürülmesine dair. Ek yerleştirmeden sonra yapılacak bir ek yerleştirmede 140'a ve 170'e düşürülecek barajlar. Şahsi fikrimi soracak olursanız biraz geç olacak diye düşünüyorum. Şu anda tabii ilk yerleştirme yapılacak. Arkadaşlarım çok sitem ediyordu. Biz sıralama yaptık, hakkımız yenir mi yenmez mi? Bütün bu soruları da yok etti bu alınan karar. Şimdi bir yerleştirme yapılacak oluşmuş sıralamalarla, sonra bir ek yerleştirme yapılacak. Kalan boş yerler için arkadaşlarımın şansı olacak, bir şansı daha olacak. Çok boş yer kalmasından korkuyorduk. Bu anlamda iyi bir gelişme ama doğrusunu isterseniz keşke ilk başta ÖSYM sayılar açıklandığı zaman ilk baraj altı kalan sayısı çok, bir müdahale yapalım deyip yapılsaydı belki buna daha iyi olacağını, daha efektif olacağını düşünüyorum. Çünkü uzun yıllar önce, yaklaşık 10-11 yıl önce böyle bir ek yerleştirme yapılmıştı. Öyle bir tecrübemiz olmuştu. Arkadaşlarım bir dahaki seneye bırakma eğilimini gösteriyorlar. Biraz geç kalıyor. Ama bu yıl tabii çok fazla aday kaldığı için baraj altında farklı olacağını umut ediyorum. Fırsatlar bitmeyecek bu sene. Yani tercih edecek arkadaşlarım için fırsatlar bitmeyecek. 510 bin aday için de ilave fırsat oldu. Güzel bir gelişme, hiç yoktan iyidir diyorum.